Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ben Ahmet Selim. GTA 5'te yeni bir mod videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde sizlere farklı bir mod olan uçma modunu göstereceğim dostlar. Böyle karakter bir anda havalanıyor, yukarı doğru uçuyor. İstediğimiz yönde uçurabiliyoruz, onu göstereceğim. Ama ilk önce bir tane otopark buldum dostlar. Böyle çok büyük bir otopark. En tepesine çıktım. Lan ne oluyor lan? Abi sen manyak mısın? İn lan aşağı. Yavşağa bak. Oğlum bir şey anlatıyoruz burada izleyicilere. Dingil. Başlarım senin arabana. Kırarım farını marını he. Sinirimi bozma benim. Yavşağa bak. Lan arabamı çizmiş. Neyse, ne diyordum dostlar? He, uçma modunu gösterecektim size. Ama ondan öncesinde büyük bir rampa buldum böyle otoparkın üstünde. Onun üstünden arabayı uçuracağız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. İlk önce haritadan işaretleyin bir orayı. Bir dakika. Lan bu düşmanmış lan. Dur gitmeden onu avlayayım ben. Heh, haritada şurası dostlar. Tam şurası. Orayı işaretleyelim. Orada bir otopark var. Tepesinde rampa var. Oradan uçuracağız. Lan şu herifi ben bir indireyim o zaman bari ya. Tabancam var da aldıydık. Ah kaçıyor ya. Oh! Oğlum ne oluyor lan? Lan dur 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 dur. Arabama binip kaçmam lazım hemen. Kudurmuş itler. Şerefsizlere bak. Gangster midir, çete midir, nedir bu? Herifler ateş edip duruyor, manyaklara bak sen. Abicim siz manyak mısınız? Çık lan önümden. Terbiyesiz herifler size. Magandaya çattık iyi mi? Ulan çeteleriyle çatışacak şeyim yok şimdi. Başka işlerim var. Burada izleyicilere aksiyon göstermeye çalışıyoruz. Bu arada dostlar yorumlarınızı falan okudum. Çoğunu okudum yorumlarınızın. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Lan yoldan saptık ya, bir dakika. Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi şimdi gidelim bakalım şu otoparkta. Bir dakika lan. Bu müzikler de telif olur diye yine bir tırsıyorum yine. Ama bir sıkıntı olmaz. Geçenkinde olmamış. Geçenki bölümde. Umarım bu bölümde de olmaz telif sıkıntısı falan. Şimdi bu otoparkın girişi nerede? Oraya yayan girişiydi. Arka tarafta, bir dakika. Bu arada bu sürdüğüm araba dostlar, bu Franklin'in resmi arabası. Ya kendi arabası, şahsi arabası. Güzel bir arabası var. Sportif böyle güzel. Hoş. Bir dakika. Otopark çıkışı şu yanda. Heh.
Şu en üstte bir çıkalım dostlar. Ondan sonra rampadan uçalım şöyle uçabildiğimiz kadar uzağa. Sonrasında ise size uçma modunu göstereceğim. Hep birlikte göğe yükseldiğimiz zaman neler yapabiliyormuşuz görelim bakalım. Gökyüzüne yükseldiğimiz zaman. Lan çarptım ya, çarpmasam iyi olacak. Heh, sonunda çıkmayı başarttım. Evet, dediğim rampa burasıydı dostlar. Burayı keşfettim. Biraz manzarası güzeldi yani, öyle şey bir manzara değil. Kötü bir manzara değil. Bina mina biraz bozuyor da onun dışında şu gün batımı falan çok güzel arkadaki. Şimdi şu rampaya hizalayayım bakalım arabanın pozisyonunu. Bir dakika. Arabamda nitro yok değil mi? Maalesef ki daha yok. O modifiye falan yapıldığı zaman açılıyor dostlar bu nitro olayı. Lan şu arkadaki mavi jip de güzelmiş ya, sevdim. Bekle bekle bekle. Alabildiğimiz kadar hız almamız lazım. Şöyle bir geriye gideyim iyice. Git abi git. Git Franklin. Şöyle bir geriye git. Heh. Şimdi 1, 2, 3. Bas gaza. Uf. Lan iyi uçtuk da. Lan çakılmayaydım. Uf. Ah be, arabam mı parçalandı? Lan arabanın haşadını çıkarttık bu arada. Düzeltebiliyor musun bunu? Hocam çevirebiliyoruz mu bu arabayı? Depsem çevrilir mi? Yok lan, çeviremiyoruz. Neyse yeni araba gidelim. Yeni araba alalım, onunla gidelim bari. Şu spor araba güzelmiş yalnız, alabilirsem. Ah alamadım ya. Bir dakika bir dakika bir dakika, sakin. Abla bir dur. Acil bir işim var. Bu arabayı almam lazım. İner misin lütfen? Lan biraz kibar olsana Franklin, öyle fırlatılır mı kadın? Manyak ya bu Franklin de manyak.
Okay, next we've got a great track about teaching women to listen.
Şimdi dostlar
Mojo with Lady. She's not listening because you're boring.
şöyle gidelim biraz. Lan kafam karıştı, bir dakika. Şimdi uçma modunu gösterebilirim size dostlar. Şimdi bu modun adı Menyo. Lan Denyo der gibi, tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi bu modu açalım. Bir tuşa iki kere basıyoruz. Ondan sonra açılıyor.
Heh, şu anda aktif oldu. Bu arada bu uçma modunu açmadan önce ölümsüzlük modunu açarsanız daha iyi olur dostlar. Eğer siz de kullanırsanız bu modu. Şimdi tuşumuza basalım. Evet dostlar, demin ufak çaplı küçük teknik sorunlar oldu modla ilgili. Modu silip tekrar falan kurdum. Yani bunun için kusura bakmayın. Şimdi size o uçma modunu göstereceğim dostlar. Bakalım nerelere uçabiliyoruz. Hep birlikte görelim bakalım.
Seriously?
İlk önce tuşumuza basalım.
That car is so fucked.
Bakalım şimdi şöyle bir. Uçma modu neredeydi? Bir dakika.
Well, hit me up on Life Invader later.
Şimdi bulacağım. Bana bir dakika verin dostlar. İlk önce bir
That car totally is hot.
dokunulmazlığımızı alalım yani. Bir ölümsüzlük modunu açalım. Yoksa uçtuğumuz zaman yere bir anda çakılıyoruz, ölebiliriz. O sıkıntı. Şimdi Fly manual. Şimdi bakın şimdi dostlar. Num 7 tuşlarıyla ve num 1 tuşlarıyla uçabiliriz. Bir dakika. Burayı bir kapatalım şimdi. Bak bak bak. Harekete bak. Bak şimdi. Of, nasıl bir yükseliştir bu böyle. Oha. Lan uçarak keşfediyorum resmen. Görüyorsunuz mu dostlar? Oha. Biraz şöyle gidelim bir Süpermen gibi. Vinewood yazısına geldik lan. Şüş. Oha dostum, bu ne lan böyle? Uça uça her yere gezerim lan ben böyle. Şurası askeri üs müdür nedir? Aha, Los Santos'a kuş bakışı izleme keyfi. Şöyle biraz alçalalım ya. Dur lan bir çakılmayalım da böyle. İşte böyle gezebiliyorsunuz dostlar. Şöyle bir dakika. Lan bu paraşüt açma nasıl oluyor ya? Onu bir çözemedim işte, işin tuhaf yanı. Böyle yükselme tamam iyi hoş da. Şu kimin villası lan öyle? Oha. Görüyorsunuz mu dostlar? Şuna bak. Havuzu mavuzu güzelmiş. Bayağı da büyük bu arada. Orada villalar var. Bir dakika. Havuza inebilir miyim şöyle? Hadi lan hadi. Of of. Ah lan be, ah be. Yapacağın işi var ya. Senin ineceğin havuzun içine edeyim. Gerçi suç bende de. Daha bir yükselelim şöyle. Ama şu villayı bir keşfetmek istiyorum bir dakika. Bu villanın sahibi var mı acaba? O ne lan? Araba maraba geçiyor.
Bu arada ilerleyen zamanlarda Franklin'in de villası oluyor da nasıl bir villa hiçbir fikrim yok o konuda yani. Hangi villa bunlardan hangisi? Neyse içeri giremiyoruz, anlaşıldı. Şöyle bir yükseleyim ben bir daha. Of. Lan nasıl bir yükseliş bu böyle? <laughs> Oha lan. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Uçak mı geçiyor? Ses duyuyorum, bir ses duyuyorum. Motor sesi geliyor kulaklarıma. Bir dakika, havaalanı nerede burada ya? Oha, tepede uçaklar var. Lan güneşe doğru mu gitsin? Tövbe estağfurullah hareketler. İşte böyle uçuluyor dostlar. Anam anam neler oluyor? Lan yanlış tuşa bastık. Bir dakika, bir dakika. Çok heyecan yaptım havaya yükselince. San Andreas. Hocam neler oluyor ya? Lan yükselme tuşum bozuldu. Yükselemiyorum daha fazla. Rich man, zengin adam. Havada bir şey yapamıyoruz. Lan ne oluyor ben? Yükselemiyorum daha fazla. Heh, şimdi açıldı. Dur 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 dur. Bir dakika, akşam oldu ya. Ben uçacağım diye aynı yerlerde niye uçuyorum? Bir dakika, şöyle şehrin ortalarına doğru gidelim dostlar. Uça uça gidiyoruz resmen. Meteor hızında Süpermen gibi gidiyoruz. Oo, Zeppelin'e yaklaşabilir miyim? Başkanım, Zeppelin'e yaklaşabilir miyim? Atomic Heart. Oo, tepesine inebilir miyim lan? Çalışacağım, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah, kafayı çarptım. Felaket çarptım. İnemedim lan, tepesinde uçacaktım önce. Bir dakika, bir dakika, inmeye çalışacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin ve emin bir şekilde odaklanarak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha, aha, aha. Uf ya, yine kaçırdım ya. Lan Zeppelin'i bir de bir türlü denk getiremedim ya. Lan şurada mor ışık yanıyor yalnız. Dostlar oraya doğru bir gidelim mi? Hocam bu ne? Aha plaj. Aha. Bir dakika, buraya gelmeye çalışıyordum. Bekle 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 bekle. Lan paraşüt niye açılmıyor? Paraşüt aç. Ah iyi ki.
Ah, crap, that hurt.
Uf, çok kötü tosladım. İyi ki dokunulmazlık modum açıktı. Bir dakika, şimdi burada şöyle plajın ortalarına doğru bir gidelim dostlar.
Excuse me.
We apologize.
Lan niye herkes kaçıyor?
Don't be giving me that shit.
Bir de küfür ediyorlar bir yandan ya. Hiç yakıştıramadım size. Bir dakika, birkaç bir şey daha göstereceğim dostlar. Bir tane daha bir şey daha vardı. Süper bir şey. Kendimizi klonlayabiliyoruz. Bir dakika, bir dakika, neredeydi o? Süper koşu var. Süper uçuş. Onları zaten göstermiştim. Uçuşu da gösterdim size dostlar. Cloning options. Heh. Clone as enemy. Lan ne yapıyor manyak? Bir dakika.
Chill out, all right?
Lan kendimi kopyaladım. <laughs> Hocam nedir bu şimdi? Tamam, yeterli bence. Siz gelin beyler benimle bir. Şöyle bakayım.
Fucking lame.
Şöyle dört kapılı bir araba var mı? Ne oluyor lan? Hayırdır koçum?
Oh, shit.
Dur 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 dur. Tüm silahları alma modu da var. Yine öncekindeki gibi, bir dakika. Araba falan çağırabiliyoruz. Yani farklı farklı şeyler var dostlar. Böyle çok değişik özellikler var. Weapon. Give all weapons. Tüm silahları verdi bana. Patlayan yumruğu zaten göstermiştim size dostlar.
Christ, move already!
Yanan mermiler. Teleport silahı. Aha!
You fucker!
Lan niye küfür ediyorsun?
Moron!
Yaşlı başlı herif.
Deal with that fool.
You think you can just... God, is this
Of. Bizimkiler bana bırakmadı bile. Lan küfür ediyordu herif. Bizimkiler yalnız felaket avladı. Müdür öldü yalnız. Daha niye ateş ediyorsunuz, ben çözemedim orayı.
Oh, my.
Uf, şerefsize bak. Tabi adamı haklı korkmakta.
That hurt.
Bu acıttı. Lan bir araba lazım bana acil. Bir dakika lan, niye ben böyle şey yapayım ki? Bir dakika. İn aşağı bakayım.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Gelin beyler gelin. Oğlum binsenize. Heh. F2 bindi, F3 de bindi. Lan bu nasıl müzik?
No, I love you. Come on, move.
F4 binemedi yalnız. Hah, geliyor polisler. Şöyle biraz daha çatışalım dostlar. Aksiyona aksiyon katalım. Amacım o. Hava da sisli puslu, gece oldu bu arada.
Damn the popo. Shit.
Yalnız arabamız klasik, bayağı güzel. Gel bakayım polis abi sen bana. Gel şöyle yanıma bir yanaş bakalım. Bizimkiler avlamasın seni. Vurun beyler vurun. Bana bırakmayın, iş bırakmayın bana hiç. Uğraştırmayın beni.
Oo, yalnız felaket tarıyorlar. Of of, anam anam. Neler oluyor böyle? Vurun vurun vurun, halledin şu herifleri. Lan zaten ölmüşler. İkisini de yamultmuşlar bizim Franklin'ler. 400 Franklin'ler geziyor. Lan bildiğin tam gangster olduk dostlar. Çete üyesi böyle. Bu kadar da manyaklık olur mu yani? Şehirde kargaşa yaratıyoruz. Şehirde kargaşa çıkarıyoruz. Olaya bak sen. Lan polisler ne yapabileceğiniz, bir dakika. Aa, bizimkiler... <laughs> Oha! Benim silahım var mı lan?
Man, you been kind of reckless, homie.
Lan bende de taramalı tabanca var yalnız. İyi tarıyorum. Etrafa iyi saldırıyor Franklin. Arkadaşım nasıl bir şey lan bu böyle? Bir dakika bir dakika. Klon modu da böyleydi dostlar. Şimdi başka bir mod olan başka bir şey daha göstereceğim size. Bir dakika. Lan yağmur mu geliyor? Lan roket atar lazım bana, bir dakika.
Let's see what you got.
Roket atarı da alayım bir elime.
Gotta reload.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Heh, silahlarda. Roket roket, I need a roket. Ağır silahlar.
I know, bad news, huh?
RPG.
Fucking gun, huh? Hey, I'm reloading.
Of of. Ne lan bu böyle?
Reloading.
Gelen polis ayvayı yiyerek gidiyor. Beyler vursanıza, yatmayın yere, manyak mısınız?
Dog.
Lan helikopter sen ne yapacaksın? Oo.
Hey, fuck you, fool.
Roket manyak bir şey yalnız.
I'm out of ammo.
Çüş. Vay yavrum vay, nasıl bir fantazidir bu böyle. Lan bizimkiler neyi bekliyorsunuz? Emrimi mi bekliyorsunuz? Koşsanıza. Dur ya bir dakika, başka ne mod vardı? Böyle kargaşa modu falan vardı var dostlar. Böyle ilginç ilginç modlar var. Bir dakika.
Lan SWAT manyak mısın ya? Dur bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle araba falan çağırabiliyoruz dostlar işte. Mesela süper arabalar. Zentorno. Meşhur bir araba. Oyunun en meşhur arabalarından birisi dostlar bu.
I'm sorry about this.
Lan biri bile bindi. Diğerleri kaldı da fazla. Şöyle bir toslamak istiyorum.
Hey, come on. Man, you've been kind of reckless, homie.
Uf! Lan arabadan uçtum. Manyaklığa bak. Bir dakika, bir dakika, o arabayı bırakmam ben. Son model spor araba bu, lüks derecede. Çok güzel bir araba. Bir dakika, bir dakika.
Move your ass. Hey, man, weren't you looking?
Lan çırpıştırıyor merkeze. Bir dakika. Hıza bak, hıza. Hıza bak kardeşim, hıza bak. Uf.
Oh, too close.
Bu nasıl bir gidiş böyle? Yalnız boğa gibi çarptım he.
Ain't you looking?
Rockford Hills. Vay be. Oha. Tamam bu arabayı bir dakika.
Hey, you want some of this nigga?
Şu taramalıyı bir çekebilir miyim? Lan o polis değilmiş. He. Polislerle çatışıyoruz resmen. Lan ne yapıyor, ip sarkıtmış manyak. Dur bakalım. Ya bu polislerden kaçamayız da şöyle bir şey yapabilirim. Birkaç özellik daha vardı da böyle meteor yağmuru falan, masakır. Masakır ne lan? Katliam modu falan vardı dostlar. Bir dakika, bir dakika. Misk diyor. O masakırı sonra şimdi göstermeyeyim dostlar. Ortalık felaket karışıyor.
Hey, man, could you help me or what?
O şimdi kalsın da bu polisler bir peşimi bırakabilir mi hocam? Peşimi bırakabilir misiniz?
Oh, sorry about this.
Çok sinirimi bozdunuz şimdi siz. Tamam düşürelim şöyle. Oh, oh be. Böyleydi dostlar. Polisler de peşimi bıraktı. Franklin iki peşimden geliyor. Bayağı bir şeyler yaptık. Çok fazla kargaşaya girdik. Ne oluyor lan? Gözümün önünde olay yaşanıyor. Herifler kaçıyor, polisler kovalıyor. Neyse o bizim olayımız değil şimdilik dostlar. Böyle birkaç modu gösterdim size. Bu da böyle bir bölümdü. İşte arabayı falan uçurduk başta. Ondan sonra Uçtuk, kaçtık. Kelebek gibi uçtuk, arı gibi soktuk böyle. Ulan Zeppelin'in üstüne inmeye çalıştım da inemedim ya. Neyse. O da olayın ayrı bir eğlencesi dostlar. Lan golfing sosyete. Golf şeyi he. Golf sahasına gelmişiz. Vay yavrum vay. Zengin herifler burada, zengin adamlar ve zengin kadınlar burada golf oynuyorlar. Bu da güzel. Lan nereye gelmişiz, haritaya bir bakalım böyle. Oha, uça uça ne kadar keşfetmişim lan. Bayağı açmışım yalnız üstleri altları. Güzel keşifler yapmışız. Tamamdır. Franklin sen orada duracak mı? Beni takip ediyor tabi. Adam olarak çağırdık. Klonumu. Yardımı oldu. Yardımlarını yaptı. Sağ olsun. Bu da böyle bir bölümdü dostlar. Uçtuk, kaçtık. Uçma modunu gösterdim. Çeşit çeşit şeyleri gösterdim. Şimdilik burada kalalım dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.